Kardeşimin çantalarının içindeki eşyaları puanlıyoruz. Yeah.
Bu arada daha bugün aldık.
Kamerayı tutsana.
<laughs>
Ama doğru düzgün tut.
Doğru düzgün tutacağım.
Şimdi
Bu arada daha yeni banyodan çıktık ve bunları bugün aldık.
İçinde eyvalar var. İçinde eyva da var.
Ya birinci okula başlıyorum.
Daha yeni başlıyorum biliyorum. Dosyası var şöyle.
Şöyle bir dosyam.
Fasulye, ay fasulye diyorum.
<laughs>
Sayma boncukları var.
Boncuklarım var, evet.
Fasulye ve kibriti var. Kibrit mi diyeyim ne diyeyim.
Kibrit ne alaka?
Oyun hamurları var.
Evet.
Yeah.
Bu öğretmenler istedi bunları.
Daha sınıfım belli değil.
Belli değil.
Ataç mıydı? Bu neydi? Adını unuttum. Zaten bir tanesini kopardı.
Atraç. Yanlışlıkla kopardım arkadaşlar.
Aa bak Kromi.
Kromeşi aldık.
Şimdi buna geçiyoruz.
Kalemliğimin içine. Bunları kaç puan veriyorsun?
Şimdi
En sonunda mı?
evet. Dur bir şu.
Tamam.
Şunu bana doğru tutsana.
Tamam. Tuttum. Hemen kalemle bakıyoruz.
Açıyorum. Oh.
Mal. <laughs> Ablamsın. Biliyorum.
Evet, ver. Şunu bana. Bakın burada kromili bir şey var. Daha sonra kalemin içine bakın.
Sanki kromili bok var. <laughs>
Burada silgisi var.
Kırmızı kalemlerim var.
İki tane.
Evet.
Daha sonra burayı açalım.
Tahta kalem. Başka yapıştırıcı, bir de makasım var.
Makası korunaklı göstereyim.
Evet.
Bakın. Çıkar ve sile.
Ben yapayım mı?
Böyle. Evet. Şimdi ver bir.
Hı.
Çıkar bir şunu. Şimdi kardeşimin saçını keseceğiz.
Hayır. Mal çocuk.
Zaten daha yeni kestirdim.
Evet, yeni kestirdik.
Kromili kalemlerine bakın. Ay çok yakından yaptım. Büyütebiliyor muyum? Aa bittim.
Böyle.
Aha.
<laughs> Mal mısın?
Değilim ha. Yapıştırıcımız böyle. Pirit değil.
Lütfen kanalımıza abone olun ve like atın.
Lector'muş bu. Lector. Ne geç? Solvent içermezmiş.
Tamam.
Başka. Aa, bu Sprix'ten çıktı. Niye koydun?
Evet, ben oraya.
Tahta kalem mavi.
Mahta kalem, mahta kalem.
Siyah tahta kalem. Şunları içine koyalım bir.
Başka yok ki. Ben dizerim.
Tamam. Senin dizmeni bekleyelim. O zaman kadar da
Bok oyna.
bu kaybolana kadar like atın.
Tamam, kayboldu. Şunları da çantaya koyarız. Şimdi çantasını gösteriyoruz.
Evet.
Aa.
Makası ver.
Makas bende mi?
Neden buradaymış?
Çantası. Ben bu çantayı istiyordum.
Manta.
Kardeşim aldı. O da kalemliği benden çalmıştı.
Kaç kez Elif ablam buldu diyorum.
İçi böyle. Al su ayakkabın. Bakın burada. Gel, kalemliği benden çaldın ama ben alacaktım o kalemliği. Bakın. Çok güzel bir kalemlik.
Artık aldım. Ya bu saymak için mal mısın? Kaç puan?
9. 9. 9. Bu 10. Bu benimle aynı olduğu için 5. Oyun hamurları
1000.
7. Kromil defter 10. Ayraçlar güzel olduğu için 8.
Aa, bunu koymamışlar.
Bu 100.
Neden?
Benden çaldığı için bu 0.
Mıbır mı?
Evet, benden çaldım. Bu 1 milyon. Bu çok güzel. Bunu çok seviyorum. Siz seviyor musunuz bunu? Ben bunlarla bir sürü oyun oynadım.
Siz seviyorsanız yorumlara evet yazın.
Ön kısmına bir şey koydum mu? Ay şöyle tutmayayım.
Hayır. Ay, hiçbir şey koymadım çünkü oraya sadece beslenme koyacağım.
Beslenmeyi de ben aynı aldın ama. Şu an çantasını sen hazırlayacaksın. Sen dağıttın çünkü.
Hemen.
Şunları da dağıtalım.
Mal. Mal çocuk.
Ya ablamla düzgün konuş. Odamız dağıttık.
Odamız boktan. Evet.
Düzgün konuşsana.
Tamam.
Bak seni bok yapabilirim.
<laughs>
Çantanın içinde hazırlayalım. Al şunları.
Dur. Dur dedik ya.
Oo, baksanıza.
Ver şunu.
Bunlar benim eşyam. Alamam.
Öbür tur bizim eşyalar gelsin mi yorum atın.
Evet.
Benim eşyalarım da ne güzel. Şimdi kalem var lan. Lan dediğim için özür dilerim.
<laughs>
Yastığı niye alıyorsun?
Yine lan dedi.
Özür dilerim.
Yatay. Ver şunu. Tamam bak oyna.
Bu üst üst.
He tamam. Tamam. Yatay.
Kardeşim evde beni dövüyor, ne olur yardım edin.
Yatay. Gün içinde ben bokine.
Ya düzgün konuş. Bazenleri büyüyebiliyor. Sorun olmaz değil mi?
Gün içinde ben benim. Gün içinde ben benim. Kapa çeneni Medinet. Gün içinde ben iyiyim. Normal bir hayatım. Normal bir genç. Ama kimsenin bilmediği bir şey. Çünkü benim bir sırrım var.
Bir kara kedi ne zaman gelir? Uğur böceği ona sevgili olmak ister.
Var mısın?
Ama birbirlerine çok yakışıyor diyecektim de. Işık geliyor. Işığımızı gösteriyorum. Pete.
Yatay.
O da dağınık çünkü. Birazcık oyun oynadık. Bakın çok azıcık oynadık ama hiçbir şey demeyin. Ay, çok azıcık.
Evet. Evet. Doğru söylüyorsun.
Kardeşimin dolabının içi.
Masmağanık.
Ya bence düzenli. Ve son kez geçiyoruz. Kardeşimin suluğunu göstermeyi unuttuk.
Evet.
Buna da 4 puan. Ve geçiyoruz. Bugünkü videomuzun daha sonuna geldik. Bu tarz videoları istiyorsanız. O poz ne ya? Bay bay.
Bye bye.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve bildirimleri de açın olur. Bir sürü güzel videolarımız var. Nene videosunu özellikle izleyin ve bye.